Selam arkadaşlar. Şimdi teslimiyet teslimiyet diyoruz ya, birazcık onun üzerinde konuşmak istedim. Ben bu haftaki niyetime de onu yazdım. Dedim ki teslimiyette olduğumuz bize katkı dolu bir hafta olsun dedim. Teslimiyette olmak ne, neden bu kadar önemli, neden bu kadar kıymetli dersek, şöyle düşünün, bir küçük bir çocuk düşünün. Annesiyle babasıyla bir yere gidiyor ama annesinin babasının onu koruyacağına inanmadığı için, onun için güzel bir plan yapmadığını düşündüğü için sürekli bir tedirgin, sürekli bir korku içerisinde ve bu tedirginlikten, bu korkudan dolayı bulunduğu yerin lezzetini alamıyor. Bulunduğu yerden keyif alamıyor ve bundan dolayı da sürekli bir tedirgin, tedirginlik halinde etrafına bakıyor. Acaba bir şey olur mu? Acaba bir şey yapılır mı bana diye. Bunun tedirginliğiyle andan lezzet alamıyor. Evet, tam bir ifadeyle andan lezzet alamayacak hale geliyor. Andan lezzet alamayan, kendini güvende hissetmeyen insan ne yapar arkadaşlar? Kendi potansiyelini de ortaya çıkaramaz, açığa çıkaramaz. Aslında yapabileceği, kabiliyetinin olduğu şeyleri tedirginlikten dolayı yapacak cesareti göremez, gösteremez. Bu nedenle teslimiyette olmak çok kıymetli. Düşünün, anneniz babanız dahi sizin için her şeyin en güzelini düşünürken, her şeyin en güzelini planlarken bizi yaratan Allah bizim için her şeyin en güzelini planlamamış mıdır zaten? Bu nedenle bunu düşünüp teslimiyette olduğumuzda, teslimiyette olmak bu arada gayret etmemek, niyet etmemek, bir şeyler için çaba göstermemek de değil. Teslimiyette olup aynı zamanda irademizin hakkını vererek gayret göstermektir. Evet, hem irademizin hakkını vererek gayret gösterelim, hem de bir yaradanın olduğunun farkında olarak teslim olalım. O zaman kendimizi daha güvende hisseder, akışa teslim olur. Akışa teslim olmak dediğimiz yer işte burası. Akışa teslim olup olur. Andan da lezzet alır hale geliriz. Sevgiler, sevgi dolu, katkı dolu, dediğim gibi teslimiyette olduğumuz bir hafta olsun. Hoşça kalın.